Erkek arkadaşınla bir küçük bir sorun var anladık öyle düzelecek bir sorun. Aradın mı telefonla? Hercai mi?
Evet, Hercai diye kaydettim.
Ciddi mi söylüyorsun? Şaka gibi. Çayı, telefon kaydı Hercai diye kayıtlı. Kader diye bir şey var gerçekten, değil mi? Peki çok hızlı bir görüntülü arama. Serkan. Bak bu kadar kişi seni seyrediyor. Bir el sallar mısınız Serkan'a? Bu konserde Serkan'ın bugün burada olması gerekmez miydi? O niye yalnız buraya gelmiş? Vallahi bile. Canım benim bak. Onların huzurunda sana bir hercai söyleyeceğim. Arkadaşına beraber bir kuple barışmanızı diliyorum. Dünyada küslülerin barışması kadar güzel bir şey yok. Alkışlarınızı rica ederim. Hanımefendiyle beyefendi için inşallah ömürleri güzel olsun. Beni ciddiye alır değil mi yani sonra? Yine gözüm yollarda neredesin? Gündüzüm gece oldu kederdeyim. Bilemezsin kaç gece gelir diye bekledim. Gelmeyince derdime. Hazır mı?